Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün Vanish yetkim var benim, biliyorsunuz. YouTuber'larda olan bir Vanish yetkisi. Ve bu Vanish yetkisini bir tık kötüye kullanacağız. Nasıl kötüye kullanacağız? Şimdi biliyorsunuz ben survival oynuyorum. Yayınlarda da oynuyorum, videolarda da oynuyorum. Siz de gelip oynayabilirsiniz. Yayınlarımıza da katılabilirsiniz. Her neyse, Survival'da oynarken ben Vanish'e girdiğimde Survival'da tekrar Vanish'i açıp kapatamıyorum. O yüzden lobby'de Vanish olup buraya gelirsem insanlar burada beni göremiyor. Ve ben insanlara vurabiliyorum. Bunu nasıl öğrendim? Ben bir ara Vanish açmıştım. Vanish açtığımı unutarak Survival'a girdim ve bir arkadaşı vurdum. Arkadaş ne olduğunu falan şaşırdı. Dedim yani Vanish'teymişim falan filan. Öyle anladım. Şimdi bir vs atacak arkadaş bulacağım. <laughs> Ve Vanish'teyken onu bir güzel keseceğim böyle, setini metini alacağım. Bakalım ne tepkiler verecekler. Ve ayrıyeten şunu da söyleyeyim. Kestiğim arkadaşın itemlerini geri verip ekstradan para vesaire vermeyi düşünüyorum. Böyle etkinlikler vesaire de yapıyoruz. O yüzden videomuza bir like atıp kanala da abone olursanız çok sevinirim. Önceki Survival videosuna tam tamına 989 like atmışsınız. Hepinize teşekkürler. Ayrıyeten önceki videoda 1 milyon çekilişi yapacağım dedim. Hadi o çekilişi açıklayalım, videomuza öyle geçelim. Kanala da abone olup yorum da yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, video öncesinde deneme olaraktan bir tane arkadaşımızı çektim. Fakat bu arkadaşımız facecam videosundan denk geldi. Haksızlık olmasın diye de gösteriyorum. Şimdi YouTube videomuzun linkini koydum. Filtreledim. Get YouTube Comments dedim. Tam tamına da 213 yorum aldı. 213 yorumdan da startlıyoruz. Bakalım kime çıkıyor. Evet, Baba ATS'ye çıktı. İsmini de craftrise Baba ATS yapmış. Bakalım oyunda mı? Arkadaş oyunda değil, o yüzden videoyu izledikten sonra geri dönüş yapar diye düşünüyorum. Oyuna girerse ve beni görürse söylesin, 1 milyon dinarını atayım. Bu videoya özelde 500k çekiliş yapalım. 500k çekilişine katılmak için de yorumlara craftrise yazıp 500k yazmanız yeterli. Hadi bakalım videomuza geçelim. Videoya like atıp kanala da abone olmanız lazım. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey yapmaya karar verdik. Şimdi Erdem'in burada bir vs alanı gibi bir yeri var. Gördüğünüz gibi buraya bir çukur kazdık. Şimdi bir arkadaşla vs atacaklar ve seslideler. Ben Erdem'den kayıt almasını istedim sesteyken. Ben bir anda arkadaşı savurmayla buraya atacağım ve burada keseceğim. O sırada da Erdem büyük ihtimal üstümüzü kapatacak. Neden kapatacak derseniz Ender Pearl ile kaçmaması için. Ben Vanish'teyken sanırsam bana vuramıyorlar. Aynı şekilde beni göremiyorlar. Bakalım neler yaşayacağız. Hadi bakalım arkadaşı biraz. Arkadaşı bu arada hem setini vereceğiz hem de üstüne hediye vereceğiz, ödül vereceğiz. İnsanların da oyun zevkinin içine ediyorsunuz diye düşünmeyin. Yani büyük ihtimal sevinir. Hadi bakalım arkadaşı getirelim. Başlasın videomuz. Arkadaşlar şu an geldiler. Benim de içmem lazım iksir. Bu arada iksir içme sesleri vesaire gidiyor diye biliyorum. Bakalım neler olacak. Arkadaşın çok uzaklaşmaması lazım. Bakalım neler olacak. Çok heyecan yaptım şu anda. Belki vurabilir diye yanıma bir tane enişte elma ve Ender Pearl almak istiyorum.
Aha attım. Aha attım. Aha attım. <laughs> Attım kesiyorum. <laughs> Attım kesiyorum. Allah vuramıyordu. <laughs> Attım kesiyorum. Hayır hayır. Ender Pearl atma. Ender Pearl atma. Ender Pearl atma, kapattı. <laughs> Ay. Muhteşem bir şey ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne bana vurabildi ne de başka bir şey. Hiçbir şey olmadı.
Güç alayım.
Lan. Gör var, gör var. Ölüyorum.
Görmüyorum.
Gör var.
Nerede?
Aga ölüyor.
At Ender at, Ender at. Nerede oğlum? Buraya göre gelmez.
Aga ölüyor, öldü.
Nasıl lan?
Aga, aga ne oluyor?
Ağzını.
Lan. Aldı. Lan. İtemler de yok. Lobi çekeyim mi? Şaka mı bu? Aga çocuk elle de vuruyordu. Hani görünmüyordu elle.
Sana vurduğunda gözükürdü.
Evet işte görünmedi.
Yok oğlum gözükürdü ya. Ne alaka oğlum, nasıl öldün? Oğlum gör olsa eline kılıç gözükürdü. Ben bir şey görmedim. Burada bir tane şey vardı.
Evet. Vurulmadı da kimse, hiçbir şey yoktu.
Endermite mıydı? Neydi? O vardı sadece burada.
O vardı, onu kestim.
Şizofrene bağladım iyice. Acaba seste nasıl tepki verdi? <laughs> Ay, muhteşem ya. <laughs> Dur ben Erdem'e diyeyim, setini vereyim, tekrar bir daha yapalım. Lan kim vurdu bana yazıyor. <laughs> Oğlum çok değişikti ya. Dur. Evet arkadaşlar, <clears throat> zar zor açtım videoyu. Şu anda gördüğünüz gibi setini verdim Erdem. Seti ben Erdem'e verdim. Erdem tekrar Mert'e verdi. Şey dedi, herhalde buga girdi falan dedi. Yani şu an hala beni göremiyor. Görünmezlik iksiri gibi değil gerçekten. Hiçbir şekilde göremiyorlar. O yüzden sesleri duyabiliyorlar diye biliyorum ama ondan emin değilim. Tekrar aynı şeyi yapacağız. Aa, Erdem duyuyor büyük ihtimalle. <laughs> Duyuyor büyük ihtimalle. Şimdi içeri gireceğim. Mert'e bir de aynı şeyi yapacağız. Bakalım Mert bu sefer ne tepki verecek. Gerçekten yani bu bana olsa ben de şaşırırdım. Yani ne oluyor lan falan derdim. Discord'daki tepkisini de aşırı merak ediyorum. Başka bir iki kişiye daha yapmayı düşünüyorum ama video çok uzun olmasını da istemiyorum. Bu arada videoya da hala like atmadıysanız like atıp kanala abone olup yorum yapabilirsiniz. 500K çekilişe katılmak için de craftrise yazıp. Arkadaşlar geciktim ya. VS'ye başladılar şu anda. Lan VS atmamanız lazım Erdem kaç. Erdem'in şu tarafa doğru çekmesi lazım ama ondan önce ölmemesi lazım.
Bakalım, aha hadi. Hadi oğlum. Git o taraflara doğru. Hadi Erdem, at o taraflara doğru ya. Ölme ölme Erdem. Erdem'i kurtarırız olmadı. Aha hadi. Hadi Erdem. Hadi aslanım. Hadi aslanım. Allahu Ekber. <laughs> Fail oldu. Fail oldu, fail oldu. Adam yanlış anladı. Hadi. <laughs> Attım, yere attım. Gene attım, hayır. Hayır, öl öl. <laughs> Gene kestim. <laughs> Gene kestim, muhteşem bir şey. <laughs> Ay, ulan var ya. <laughs> Kim bilir nasıl sövüyordur bana şu anda ya.
Oh kaçtım. Kesiyordu.
Ne oldu ya?
Aga vallahi kesecek.
Aa, Ender mi attın?
Aa, öldüm, öldüm gene. Anladım. Ya aga ben VS falan gelmiyorum ya.
Ne oldu?
Ya. Aga gene geçti beni. Al set vereyim sana. Ben böyle oynarım. Al set bekle. Kılıç vereyim.
Ne set oğlum?
Set vereceğim.
Niye set veriyorsun bana?
Aga iki tane set gitti boşa. E sen verdin ya set. Bak şu an vurmuyor kimse. Buraya atlayayım.
Bu arkadaşlar hiçbir şekilde göremiyor. Elimde kılıcı alıyorum, kılıcı göremiyor. Hiçbir şekilde göremediği için. Vallahi çok garip bir şey. Ben yaparken eğlendim arkadaşlar, kusura bakmasın. Setini vesaire her şeyini tekrar vereceğiz ve artı üstüne para vereceğiz. Ayrıca Mert benim izleyicim yani, kral izleyicilerimden hem de. Yayınlarıma vesaire geliyor. Bakalım den ayrı. Çünkü Mert'e yeter yani. Bir yaptık, iki yaptık, üçüncü de olmaz herhalde. <laughs> Alo efendim.
Hı.
Dur, Mert'in sesi. Efendim Erdem.
Bekle.
Craftrise'da şey var ya. Yine o etki vardı ya.
Ne var?
Biri geliyor sana vurmuş gibi oluyordu.
Nasıl bir şey?
Biz VS atıyorduk.
Seni hani biri itmiş gibi oluyor ya. Hani sunucuda bu var.
Söyle Mert, anlat Mert.
O oldu. Onu kuruculara iletebilme şansın var mı?
Biz VS atıyorduk öylesine şu an hani canımız sıkıldı diye.
Hı hı.
Bir baktım bizi yürümez ama kılıç yok elinde. Hasar desek savurmayla vuruyor.
Sen adama vuramıyor musun?
Hayır vurulmuyor. Adam görünmüyor çünkü. Animasyon açacak bile görünmüyor.
Görünmez iksir değil mi?
Yok hayır. Elinde bir şey olması lazım. Ama yok işte.
Bildiğin yoktan vuruyor yani.
Evet.
Nasıl oluyor ya <laughs> öyle bir şey?
Evet bilmiyorum hani ben öldüm. Atladı hani arkamdan beni vurulmuyor kılıcı da. Geri gelsek spamda yok.
Kaçamadın mı?
Bekle ben geliyorum.
<laughs> Erdem. Muhteşem ya. Nereye gitti? <laughs> Sövmeye gitti galiba.
Oğlum. <laughs>
<laughs>
Oğlum çocuk ne sevdi?
Sövdün mü bayağı? Güzel güzel. Ben videodaydım. <laughs>
<laughs> Nasıl ya? <laughs>
Seni ben kestim oğlum sabahtan beri.
<laughs>
Onu <laughs> söylememen lazımdı valla.
Şaka.
Erdem'den kayıt almasını da istedim. Discord'a çağırmasını da istedim. Hepsi planlıydı.
Evet.
<laughs>
Oğlum ne sevdi?
Nasıl yani? Nasıl sen beni kesersin?
Niye kesemez miyim ben?
Yoksun sen.
Vanish'teyim işte. Sövüyorsun mu lan, ne yapıyorsun?
Yoksun.
<laughs>
<laughs> Şoka girdi şu an.
Oğlum Vanish'teyim, Vanish'te.
Nasıl? Aa, itemleri alamadık ama.
İtemler de benim. Ben de.
Aga nasıl oldu?
Gel bir daha vurayım gel.
Spam.
<laughs> Erdem'e TP at.
Ya aga.
<laughs>
Ya.
Erdem'e de kayıt almasını istedim. Erdem bayağı sövmüşsün bana, onları da koyacağım, haberin olsun. Ama sansürlü bir şekilde tabii.
Ben kime sövmüşüm ya? Aga geri geçti benim. Al set vereyim sana. Ben böyle oynarım.
<laughs>
Ya böyle oy.
Yayınlıyorum, sorun yok değil mi?
Yok yok.
Tamam. Bu arada şey dedik, seti veriyoruz üstüne bir de hediye veriyoruz dedik. Sen zaten zenginsin ama sana da verelim.
Yok yok gerek yok.
<clears throat> Şeyi bozulmasın. Al. Yukarıdan atıyorum bir şeyler. Dinar.
Aga nasıl ya?
<laughs> Oğlum çocuk üzüldü lan.
Hayır bir şey olmaz. Atma. Yok üzülmedim, setim var benim.
He.
Nokta koydum.
Ne su şey değil. Ayağını değil.
Tamam.
Param var ama neyse. Tamam teşekkürler.
Bir şey olmaz. Al. Evet arkadaşlar, videoyu kapatmayı unutmuşum. Video gerçekten çok güzel ve çok eğlenceli oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoya like atıp kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Survival'da başka ne tarz içerikler veya genel olarak Craftrise'de başka ne tür içerikler çekmemizi istiyorsanız yorumda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night. Lord knows, and I think.